yirmi üç Nisan iki bin yirmi dört Salı, Ferudun Niğdelioğlu, Star Gazetesi. Fenerbahçe'yi sevmek. Fenerbahçe en zor dönemeçte iki altın puan bıraktı. Nisan ayı başından beri saha içinde kalamayan, sükunet sağlayamayan Fenerbahçe, önce elleriyle Süper Kupayı bıraktı, Konferans Ligi'ne ardından da lige havlu attı. Kısaca üç kupa bir ayda avuçlardan gitti. Kritik her maçı kaybeden ve taraftarın büyük bir bölümünün İsmail Kartal'ın bu seviyede bir takıma teknik direktör olamayacağına inandığı bir gerçekken, yönetim hocaya sahip çıktı. Kaçan tüm kupalar hem İsmail Kartal'a hem de yönetime yazar. Şampiyonluk şansı artık Galatasaray'ın hata yapmasına bağlı. Ali Koç taht oyunlarını bırakıp artık masasını toplamalı. Kredisi sıfır bile değil. Özlenen Fenerbahçe altı sezonda bir kupa alabildi. Artık arkasına bakmadan bu işi bırakmalı. Bırakmalı ki Fenerbahçe sevgisiyle anılmaya devam etsin. Eşi dostu onu sevenler iyiliğini istiyorsa, başkan artık bırak diyebilmeli. Nasıl Büyükekşi tarihin en kötü T F F başkanı olarak futbol ailesinde anılıyorsa, Ali Koç da tarihin en kötü Fenerbahçe başkanı olarak anılmaya aday. Ben de naçizane artık zorlamaması gerektiğini düşünenlerdenim. Artık yabancı A klas hoca ve iki yıldız transferiyle de bu elbise dikiş tutmaz. Taraftar da bunu yutmaz. Yabancı V A R hakemi konusunda herkes mutlu ve umutluyken dün gece Fenerbahçe aleyhine verilen penaltıyla tesis edilen güven yine yerle bir oldu. Penaltı mı değil mi, hakeme gösterilen açı doğru mu yanlış mı kavgası günlerce sürecek gibi. Türlü türlü komplo teorileri ortaya atılacak. İsmail Kartal'ın dediği gibi beş maçı kazanıp şampiyon olacağız demek sözde olmuyor. Hiç de öyle beş maçta galip gelerek şampiyon olmak matematikle anlatılmaz. dört puan öne geçen rakibin Galatasaray'ın da puan kaybını bekleyeceksin ki bu futbol ikliminde mümkün görünmüyor. Sular durulmuyor. T F F ve kulüpler arasında yaşanan süreç iyice zıvanadan çıktı. Yaşanan gelişmeleri kapalı kapılar ardında konuşulanları özet geçmekte yarar var. Süreç nasıl gelişti, kim ne dedi, ne sözler alındı ve hangileri yerine getirildi ya da getirilmedi? İşte buyurun yorumlayın. Kulüpler T F F'ye imza topluyoruz dedi ve baskı kurdu. Ardından da kongre tarihi açıklayın dediler. T F F tarafından kongre tarihi açıklandı. Bu sefer de Kulüpler Birliği sen resmi siteye koymadın serzenişinde bulundu.
T F F resmi açıklamayı sitesine koydu. Bu sefer K B V, Kulüpler Birliği Vakfı Başkan sen kendi adaylığını açıklamadın, aday mısın değil misin? Bunu da resmi siteden açıkla dedi kulüpler. T F F Başkanı Mehmet Büyükekşi, benim aday olup olmayacağım sizi neden ilgilendiriyor? Siz seçim sürecinde kime oy veriyorsanız verin, ben neden aday olup olmayacağımı açıklayayım ki dedi. Sonrasında ipler gerildi. T F F yönetimindeki arkadaşlarıyla konuşan Büyükekşi, Fenerbahçe Başkanlığı için Ali Koç adaylığını açıklıyor mu ki ben aday olup olmayacağımı açıklayayım serzenişinde bulundu. K B V'den Ali Koç başkanlığında birkaç kulüp, sen aday olamazsın, olup olmayacağını da açıklamalısın çıkışı yaptı tekrar. Büyükekşi ise cevaben, kimse kimsenin demokratik hakkını elinden alamaz. Daha bir yılım dolmadan isteğiniz üzerine üç yıl daha sürem olmasına rağmen kongre çağrısı yaptım. Hatta on sekiz Temmuz'a koyduğumuz kongre tarihini öne çekip Temmuz'un ilk haftasını alayım dedim. Daha ne istiyorsunuz anlamak zor dediği kulaktan kulağa konuşuldu. T F F yönetim toplantısında Başkan Büyükekşi K B V üyelerine imza toplar işleme koyarsanız Temmuz'un başına geliyor. Temmuz başına çekeyim kavga gürültü bitsin dedi. T F F yönetimi çoğu kulübün haberinin olmadığını iddia ettiği K B V açıklamasına da tepkili. Sadece WhatsApp'tan atılan bir mesaj olduğu konuşuluyordu ki, dün Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, Kulüpler Birliği Vakfı sadece üç kulübün onayladığı bir açıklama yayınladı. Diğer kulüplerin okumasına fırsat duyulmadan açıklama yayına kondu dedi. Dursun Başkan dünkü açıklamasında Kulüpler Birliği'nin yayınladığı ve bizzat kendisinin de gördüğü bildiriden haberi yokmuş gibi bahsetti. Tüm kulüplerin bu bildiriden haberinin olduğunu da bildiğini de düşünüyorum. Toplantıya katılmayanlara WhatsApp grubundan metin gönderilmiş ve bilgilendirilmiş. WhatsApp yazışmalarından sızan bilgilere bakılırsa bir müzakere değil karar tebliği gerçekleşmiş. Kulüpler sürecin dışında bırakılmış. Kulüpler Birliği'nin genel kurulun Haziran'da yapılması gerektiği yönünde yayınladığı yazısına rağmen federasyonun on sekiz Temmuz kararının müzakereye kapalı olduğu söylenmiş. Uzlaşma yok. Kongre tarihi on sekiz Temmuz. Kulüpler Birliği Başkanı Ali Koç, Büyükekşi'nin yeniden T F F Başkanlığı'na aday olması durumunda kulüpler tarafından desteklenmeyeceğini söylemişti. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek ise dün, yo yo hayır öyle bir şey yok, adaylar ortaya çıksın, herkes kendi iradesini kullanır dedi. Belli ki amaç çözüm üretmek değil, kaosla kazanım elde etme çabası ya da verdikleri sözü tutmayan kulüp başkanlarının rüzgara göre yelken açmasını istiyoruz.
T F F tüm kurullarıyla derhal istifa etmeli diyen Dursun Özbek ve yönetimi süreç resmileşmeye başladığında nedense fikir değiştiriyor. T F F Başkanı Yönetim Kurulu üyelerine biz ne yapsak olmuyor, zehir zemberek açıklama yaptılar. Bizler zaten orta yolu bulmaya çalışıyoruz. Biz o kadar çabalıyoruz, uzlaşma yolunu seçiyoruz ama bazılarının derdi üzüm yemek değil, bağcıyı dövmek demiş. Görünen o ki iki tarafta orta yol bulamayacak. Hatta dün T F F yönetimiyle görüşmeye giden kulüplerin temsilcileriyle buz gibi hava esmiş toplantıda. Samsun ve Kasımpaşa başkanları toplantı çıkışı durum değerlendirmesi yapmış. Sonrasında arabaya binip medya mensuplarına konuşmadan T F F'den ayrılmışlar. Son anda ise Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'in medyaya demeç verdiğini görmüşler. Durmadan devam edip sadece başkanların bulunduğu WhatsApp grubuna yaşanan süreci Kasımpaşa adına toplantıya katılan Fatih Saraç uzun uzadıya kaleme almış. T F F Başkanı'nın müzakereleri durdurduğunu, kongrenin on sekiz Temmuz'da olacağını kesin dille anlattığını yazmış. Saraç'ın sadece kulüp başkanlarının olduğu WhatsApp grubuna attığı mesajı gazeteniz Star'a son noktasına kadar koyduk. Yapılan bu zehir zemberek açıklama T F F Başkanı ve yönetimini de hayli üzmüş ve uzlaşmayla çözülmeyeceği fikri hakim olmuş. T F F'den rest. Sonunda da rest çekmişler. Biz tarihi oraya koyduk, öne de çekmiyoruz. Kongre on sekiz Temmuz'da olacak denmiş kulüplerin temsilcilerine. Kongre kararı alınması için toplanması gereken noter onaylı imzalar toplanmış olsa da hızlıca yürürlüğe konduğunu düşünsek, Büyükekşi'nin Temmuz başına çekeyim dediği tarihe denk gelecek. Bayram vesaire derken yirmi gün geçti. Zaten istenen beklenen zamana yakınken bu kavga niye? Bu çekişmede kazanan yok. Umalım ki kaybeden Türk futbolu olmasın.